Eğer elektrik, suyunuz, telefonunuz kesilecek deniyor. Buradaki vatandaşlarımız yüz yıldır bu bölgede yaşıyorlar. Ekonominin geldiği durum ortada. Bu insanlarımız nereden ev bulacaklar? Nerede kiralık yer bulup da taşınacaklar? Dünyanın hiçbir yerinde devlet vatandaşına böyle bir işkence yapamaz. Yüz yıldır atalarının, babalarının yaşadıkları toprakları hiçbir devlet adamı terk et diyemez. Onun için biz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak Genel Başkanımızla birlikte sizin yanınızdayız. Yarın Genel Başkanımız Yalova'nın gelecek.
Çek bu götlerini çek, bu götlerini çek, polis götlerini çek, çek, çek.
Saat on sekizde herkesi oraya bekliyoruz.
Çek polis götlerini çek.
Sesimizi Türkiye'ye duyuralım. Kimse sizi buradan kaldırıp başka yere götüremez. Eğer kentsel dönüşüm yapılacaksa sizin fikriniz alınmalı, yerinde dönüşüm yapılmalı. Burada bir rant varsa o da sizlere verilmeli. Bizler Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri seçilmiş belediye başkanımızla, meclis üyelerimizle, Cumhuriyet Halk Partili yöneticilerimizle sizlerin yanınızdayız.
Mahalleye kimse yıkamaz buraları. Adam
Hakkımızı.
Başka yok yani. Kim varsa gelecek abi. Burada biz elimizi vermiyoruz. Tapulu yerimizi vermiyoruz abi.